Şey abi, evet. abi rica ediyorum herkes şöyle bir alanı bir. Buran abi siz geçin. Hazır şey mıyız? Evet, evet başkanım buradayız. Evet Erzurum tanıtım günlerindeyiz. Bugüne kadar İstanbul'da gelecek versi olarak bütün STK'larla çok iyi ilişkiler kurduk. Bugün burada Erzurum valisi Şehir Belediye Başkanı ve Erzurumlu AK Parti yetkililer istiyor diye bu ülkede başbakanlık yapmış bir isim buraya gelmesi engellendi. Erzurumlu hemşerilerim, Erzurum Valisi adına ve Erzurumlu AK Parti yöneticiler adına utanmak zorunda değil. Bu yapılan ne devlet adabına yakışır ne de siyaset nezaketine yakışır. Bu ülke artık bu anlayıştan bu tek parti zihniyetinden ve bu devlet partisi zihniyetinden kurtulmak zorunda. Erzurumlu şeylerimi bir kenara bırakıyorum. Erzurumlu hemşehrilerimizin bizim şurada yeri ayrıdır. Ama bu ayı ortaya koyan valiye, bütün siyasetçilere yazıklar olsun diyorum ve hepsini kınıyorum.